Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün F S'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölümleri arda arda çekiyorum çünkü yetiştirmem lazım. En son hatırlıyorsanız bir tane araba almıştık. Bir tane de yeni motor almıştık. Bugün ise gene bir şeyler yapacak artık. Şimdi şu ilerideki odunlardan başlayarak bugün odunlarımızı toplayacak gene. Bunları satacağız. Yani elimize ne, ne geçerse artık. Geçen parayla da yani yeni ekipman falan alırız diye düşünüyorum ben. Şöyle sizlere hemen alayım ben. Şöyle sen de gel. Hemen şunu da al. Biç hemen şunu. Tamam tamam tamam. Düz tutmak gerekiyormuş. Neyse. Bunu da hallettik. Şunları da hemen toplayayım ben bir. Tamam. Ee, burayı da hallettiğimize göre artık önümüzdeki ormanlık araziye giriş yapabiliriz. Şuradaki ormanların da bir içinden geçecek. Valla ormanlar kurutuyor şaka maka. Ama oyun olduğu için pek bir sıkıntı yok. Oğlum bir şey diyeceğim. Ağaçlar geri çıkıyor mu? Yani geri çıkmıyorsa ben bu ağaçları geri toplayamayacağım için ben elimdeki şu an bütün ağaç stoğunu da bitirmiş oluyorum. Tamam. Şöyle biraz şöyle gelmem lazım. Ha tamam, onları da al kanka. Yani bir tane deme, iki tane deme. Al hepsini. Tamam. Otomatikten çıktı. Seni hemen şöyle ileriye doğru bir süreyim. Şunu al. Böyle sırayla hepsini kes. Zaten şeyin karşısına geçemediğim için yani sadece bu taraftaki ağaçları alabileceğim. Paramız yüz altmış olmuş. Ee, şöyle yapayım. Şu üstteki tarla yüz elli bin miydi? Aynen, al bunu. Tamam. Sen onu da al. Ee, kanka biraz çabuk ol. Hızlı sür şuraları. Daha yukarıda bir tane daha tarla var. Orayı da yeni aldık. O zaman bu bölümün adını da yeni tarla aldık diye şey yapmış oluruz lan. İyi, her bölüme bir isim çıkarmayı başarıyoruz ya. Bölümlere isim bulmakta çok zorlanıyorum <laughs> normalde. En azından bölüme isim bulmuş oldum.
Tamam. Şurayı da al. yüzde yetmiş beşi dolmuş oğlum. Şimdiden bu kadar yüzde yetmiş beşi dolmuş. Şunları da alsam yüzde yüz oldu zaten. Çok almıyor ya. Ee, tırı biraz daha şöyle alayım. Sen gel kanka. Şuraya da al. Önümüzde bir ağaç şeyi daha var. Orayı da sonra alırız. Hemen. yüzde yüzün dolmuş senin. Tamam. Seni bırakıyorum. Sen direkt git. Şu odunları ver gel hemen. Kendi etrafında dönüp de durma. Hatta gitmişken sağ bir de yakıt almak da gerekecek. Tamam. Boşalt. yüzde elli sekiz. Tamam. Sen de çıkarıyorum şuraya. Ee, şöyle dön. Hemen arkandakileri al. Zaten çok da bir ağaç alamayacak buradan. Ha gene bayağı bir ağaç var ama dediğim gibi şu tarafa geçemeyeceğimiz için karşı tarafa. Ee, almıyor kanka. Bu kadar yeter, almıyor da. Biz seninle gidelim hemen. Şu tarafı bir halledek. Bu arada tarlada olmak üzere. İçeride o tarlaya bir tıkak. Ufaktan ufaktan. Gübre var. Gübreyi hiç kullanmıyor neredeyse. Gübre aracını aslında boşuna aldık. Onu da satabiliriz yani. Ama belki kullanırız. Hiç belli olmaz ya. Tamam, yüzde kırk iki. İyi iyi. Güzel gidiyor ya şu anlık. Hiç sıkıntımız yok. Seni bir yerine koyayım. Öbürü ne yapmış ona bir bakmam lazım. Tarla sürme işlemi bitmiş mi? Ona bir kontrol etmemiz gerekiyor. Tamam. Ee, ağaca falan takılmaz inşallah. Geç çok da ağaç yok lan yakında. Tamam, sen buraya gir. Hemen şu tarlayı da sür. İyi lan, bir tane daha tarlamız olmuş oldu. Bizimki burada. Öteki nerede? Öteki daha burada. Bunun gelmesi bayağı bir uzun sürecek gibi gözüküyor. Şurayı bir hemen alayım. Dediğim gibi karşı tarafa geçemiyorum bu arada yani. Raylardan dolayı geçil-, geçilmiyor oyunda. Öyle bir şey var. Dur lan, motoru bir çekek önce. Buraya mı satıyor lan biz bunu? Ha yok. Şuradan şuraya geçecek. Tamam, seni şur-, şöyle çekeyim şuraya.
Ee, bu burayı hallediyor. Biçeri Allah. Biçerden mi yükseltsek lan acaba? Ya da komple mısıra mı geçsek? Mısır biçeri alıp. Yapabiliriz aslında. Mısır'da daha iyi para var sonuçta. Mısır biçeri ne kadar ki? Uy. Ama ne hızlıymış bile. Beygiri çok iyi ya. Senin şeyden daha iyi ya. İyi iyi. Buna geçerik o zaman ya. Para biriktirek. Diyeceğim de on iki bin dolarımız kalmış sayılı. Aynen paramız bitmiş şu an. Şuradaki öndeki iki ağacı almam lazım. Allah'tan ağaçtan şey yapıyor yani üç beş bir şey para oradan geliyor. Ha, bizimki satmaya başlamış. Tabi dönmesi gerektiği için. Dönecek öyle satacak. Otomatikten çıkarmamam lazım. Yoksa ben bunu iki saat yerine götürmeyle uğraşacağım. Ne kadar oldu? otuz iki. Ya otuz iki değil de tam. Neredeyse otuz iki işte ya. Ee, senin zaten şurada çok bir işin yok aslında. Sen şey yapmayın. Sen direkt ağırdan ağırdan bizim şeyin başına geç. Ya da Rom'u öbürüyle taşırık. Sen şey, şeyin başında dur. Hazırda dur hatta. Çünkü daha yonca var. Tamam. Bakayım kayıt kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Gel, yeter bu da. Neyse o zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Ramazanınız mübarek olsun. Hadi Allah'a emanet.